Osman Karabulut Efendi anlatır. Bir gün birkaç arkadaş Ladiye Hacı Baba'yı ziyarete gitmiştik. Bindiğimiz araba pikap idi. Akşamla yatsı arası gidiyorduk. Yolda arabaya bir arıza oldu. Düzlükte araba yürür, yokuşa gelince çıkmaz yürümez. İneriz, iteliye iteliye çıkarırız, düzlükte gider, yokuşuna gelince çekmez. Yolu yarılamıştık, bunda bir hikmet var. Geri dönelim diye aramızda karar verip geri döndük. Araba geri dönünce öyle oldu ki ne yokuş ne iniş dinlemeden gidiyordu. Hayretler içinde evimize döndük. Aradan 3-5 gün geçtikten sonra tekrar aynı arkadaşlarla Ladi'ye gittik. Hacı Baba'nın odasına vardık. Selam verip mübarek ellerini öperek oturduk. Bizlere hoş geldiniz dedikten sonra Hacı Baba şöyle buyurdu. Oğlum dedi, kusura bakmayın. Birkaç gün evvel siz gelirken arabanızı arıza yapıp geri çevirdik. Hocam gelmenize razı olmadı. O gün misafirlerimiz vardı, aileleriyle gelmişler. Onun için sizi geri çevirdik diye buyurdu.